Merhaba, X Freddy dört adlı bir oyun arkadaşlar, yani fnaf dört arkadaşlar korku oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Size kuralları falan söyledim arkadaşlar. Oyun nasıl oynanır, kuralları nelerdir arkadaşlar size göstereceğim arkadaşlar. İnşallah video güzel olmuştur. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. fnaf dört kuralları ve nasıl oynanır arkadaşlar hepinize göstereceğim. Arkadaşlar şu an başlıyorum arkadaşlar. Başladım. Arkadaşlar oyun şu an başladı arkadaşlar. İnşallah sesim geliyordur. Arkadaşlar oyun başladı arkadaşlar. fnaf dört başladı. Evet arkadaşlar galiba oyunun kuralları hepinize söyleyeceğim arkadaşlar. Şuna galiba kapılara bakmamız lazım arkadaşlar bak. Kapılara bakmamız lazım. Burada kapıyı kapatabiliyorsunuz arkadaşlar bak. Işık yakabiliyorsunuz. Arkadaşlar ışık yapmaya devam etme. Kapıyı kapatma şansın var. Kapıyı kapatabiliyorsun. Arkadaşlar. Şu dolaba bakabiliyorsun arkadaşlar. Şu dolap kapını kapatabiliyorsunuz. Işık açabiliyorsunuz. Nasıl bakın bak bu oyunda şu an kurallar, kuralları. Kapatıp açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Kapatıp açabiliyorum. Arkadaşlar daha henüz daha bir şey gelmedi. Arkadaşlar bak kapıyı kapatabiliyorsunuz. Kimse yaratık falan girmesin arkadaşlar. Yaratık falan girerse sizi engelliyor arkadaşlar. Ama ışığı açık kapatabiliyorsunuz. Arkadaşlar. Daha henüz daha bir şey gelmedi. Kapıyı kapattım. Sonra gece bir oldu bak. Daha henüz kimse gelmedi. Ama her an girebilirler. O yüzden kapıyı açık unutmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın. Onlar bence ışığı engelliyor arkadaşlar. Işıktan korkuyorlar onlar. Çünkü biz arkadaşlar şu an gece saat bir oldu. Ama kapıyı kapatabiliyoruz. Aa geliyor. Aa gördüm gitti. Arkadaşlar. Bunlar bence ışıktan korkuyorlar arkadaşlar. Bunlar bence ışıktan korkuyorlar. O yüzden ışık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Işıktan bunlar korkuyor. Nasıl konuşamadım galiba. Kusura bakmayın. Pardon. Ha, şu, şu dolaba bakalım. Dolapta biri var mı? Arkadaşlar dolabı kapıyı kapatabiliyorsunuz. Açabiliyorsunuz. Arkadaşlar.
Bu kapı kapalı zaten. Aa, daha henüz kimse gelmedi arkadaşlar çünkü arkadaşlar ışık tutmuyor tutmuyor arkadaşlar. Işıkta bence engelli onlar. Onlar bizde kaçıyorlar. Işık tutmayı unutmayın. Işık önemli arkadaşlar. Ve kapıyı kapatabiliyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar. Daha kimse gelmedi. Arkadaşlar dolabın kapısını kapatıyor arkadaşlar. Oradan da çıkabiliyorlar. Dolap bazen kapalı olması lazım. Oradan da çıkab-, çıkabiliyorlar. Ana bu kapı kapalı. Ben kapatmışım zaten kapıyı. Ama açamıyorum. Arkadaşlar. Açılmıyor kapı. Kapı kilitli. Arkadaşlar oradan belki kimse gelmeyecek. Aa, bak gene gitti. Aa, bak arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ışıktan, çünkü onlar korkuyorlar arkadaşlar. Bak aynı şekilde. Işık tutmak önemli arkadaşlar. Işık tutmak önemlidir. Arkadaşlar önde. Arkadaşlar. Önemli. Şu dolabın içine kimse gelmemiş. Baksana arkadaşlar. Kapıyı kapatıyor. Kapattım kapıyı. Daha kimse gelmedi. Aa. Ana arkanda mı geldiler bunlar? Aa, arkaya bakmayı unuttum. Arkaya nasıl bakacaktık lan? Arkaya. Onu size, onu size göstereceğim size. Arkaya nasıl bakıyorum size göstereceğim. Arkadaşlar arkadan geldiler. Arkada arkadaşlar size göstereceğim şimdi arkadaşlar. Arkaya nasıl bakılır? Arkadaşlar. Size bir tüyo vereyim. Aa, arkaya böyle bakıyorlar arkadaşlar bak. Aa bak arkada da bak. Arkada böyle bekliyorlar. Arkadaşlar bak arkada şey yazıyor bak arkadaşlar. Dilek H R Tortun Arut. Arkadaşlar arkada arkaya bakabiliyorsunuz. Arkadaşlar bak buraya ışık tutmak önemli arkadaşlar. Işıktan bunlar korkuyorlar. Arkadaşlar bak arkası böyle. Biri mi geldi? Selamünaleyküm. Allah arkadaşlar kapıyı kapatman lazım. Bak burada biri gelebilir. Kapıyı kapatın bak. Kapıyı kapatmak önemlidir. Ve şu dolabın içine hiç bakmayı unutmayın arkadaşlar. Dolap içinde bir şey çıkabiliyor. Arkaya bakmayı unutmayın arkadaşlar. Arkaya bak, arkaya bir daha bakayım. Aa, kimse yok.
Evet arkadaşlar, dolabın içine bakabiliyoruz. Dolap kapını kapatabiliyoruz arkadaşlar. Buradan kesin biri gelebilir arkadaşlar. Burada ışık tutmak önemli arkadaşlar. Işık tutmak önemlidir. Ama en çok arkaya bakın arkadaşlar. En çok arkadan geliyorlar bak. Ama en çok arkaya bakın. Arkadan bir sürü arkadaşlar yırtık gelebiliyor. Arkadaşlar. Kapıyı kapatayım ya. Kapı kapanmıyor. <clears throat> Evet, şöyle bakayım arkadaşlar bir saniyede. Aa bak kimse yok arkadaşlar. Arkaya bir daha bakayım. Arkada kimse yok. Aa, burada kimse yok. Tertemiz. Arkadaşlar oyun böyle oynasın. Oyun arkadaşlar böyle oynayacak. Arkaya bakıyorsunuz. Arkadaşlar dolaba bakıyorsunuz. Kapılara falan bakıyorsunuz arkadaşlar. Işık tutmak önemli arkadaşlar. Işık tutmak önemli. Arkadaşlar oyun böyle oynanır. Bak gene gitti bak. He, gene gitti. Arkadaşlar bak. Onlar bizden arkadaşlar ışıktan korkuyorlar. Hemen de gidiyorlar arkadaşlar. Arkaya bir daha bakayım. Aa bak gene gelmiş arkadaşlar bak. Bunlar ışık görünce arkadaşlar kayboluyorlar. Pardon. Arkadaşlar bak bunlar ışığı bence tutarsanız arkadaşlar, ışığı böyle tutarsanız onlar galiba kayboluyor arkadaşlar. Onlar çünkü ışığa alerjisi falan varmış. Arkadaşlar oyun böyle oynanır. Burada bakamıyoruz. Burada ne var? Burası da bozuldu. Ha, kimse yok. Güzel. Ama en çok arası arkaya falan bakın. Arkada bir sürü çok çıkabiliyor arkadaşlar. Geçen üçten falan çıktı. Ve arkadaşlar basitçe arkadaşlar level atlatabilirsiniz. Arkadaşlar. Ama en çok arkaya falan bakın. Ama o da çıkabiliyor arkadaşlar. Çıkabiliyor. Şöyle falan bakayım arkadaşlar. Orası zaten açılmıyordu. Arkaya bir daha bakayım. Onu burada biri bastı düğmeye. Allah, biri mi var burada? Selamünaleyküm ya. Bak gene geliyorsun bak bir yerde ama. Buradan biri mi geldi lan? Selam. Aa burada biri gelmiş. Arkadaşlar bak önüne bak. Dediğin gibi bak. Dediğin gibi. Işık tutmazsan arkadaşlar geliyorlar. Arkadaşlar ışık tutmayınca arkadaşlar demek ki geliyorlar arkadaşlar. Işık tutunca onlar korkuyor ve gidiyor arkadaşlar. Aynı şekilde. Yapmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar videom, arkadaşlar videomu da arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar inşallah video güzel olmuştur. Sizler arkadaşlar FNAF dördün kuralları falan yani onları istedim arkadaşlar.
İşte kurallar işte böyle arkadaşlar. Oyun böyle oynanır. Arkadaşlar en çok ama ışık tutacağız. Işık önemli arkadaşlar. En çok ışık tutmak önemlidir. Arkaya bakacağız. Arkamıza bakacağız arkadaşlar. Kapıları falan bakacaksınız arkadaşlar. Önemlidir bunlar. Arkadaşlar basit yerlere geçebilirsiniz. Arkadaşlar inşallah video güzel olmuştur. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.